Değerli arkadaşlar, kıymetli kardeşlerim, evvela cumanız hayır olsun. İkinci cumamız Gölet Baraj Gölü'nün etrafına yapmaya başladığımız Türkiye'nin en büyük millet bahçesi projemiz kapsamında bu iki vadiye, sağlı sollu iki vadiye toplamda bir milyon fidan hedefiyle yola çıktık. Biz o hedefi muhtemelen geçeceğiz ama asgari bir milyon diyelim. Bu yılın sonuna kadar da Allah nasip ederse bu bir milyonun dört yüz binini, belki de beş yüz binini, yani gidişat onu da sağlayabilir. Dikmeye amaçlıyoruz. Her cuma bir programla, bir kurumla, bir S T K ile işbirliği halinde devam ediyoruz. Geçen hafta bir program yapmıştık Cuma günü. Bu ikinci haftamız. Her hafta elli bin, elli binde devam ediyoruz. Bu ikinci haftamız olan e, bu elli binde de bugün İl Özel İdaremiz ve e, Öğretmenler Günü dolayısıyla, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla Milli Eğitim Teşkilatımızla beraber fidanlarımızı toprakla buluşturacağız. Fidanlarımız derken de sadece mavi servi dikmiyoruz ya da çam dikmiyoruz. on dört çeşit e, fidanı toprakla buluşturacağız. Bunun yaklaşık yüzde yetmişi ibreli, yüzde otuzu da yapraklı türlerden müteşekkil e, on dört tür fidanı toprakla buluşturuyoruz.